E, merhabalar. Şimdi e, reseptör tirozin kinazlarla gidiyorduk hep. E, enzim ilişkili bunlar sinyal yolaklarıydı. Şimdi de sitokin reseptörlerini göreceğiz. Sitokin reseptörlerinden JAK STAT pathway yolağı diyelim. JAK Janus kinases e, diye kısaltılmış. Janus mitolojide bir Janus diye mi okunuyor? Janus diye yazılıyor. Mitolojide iki e, yüzü olan, sanırım kafasının arkasında da yüzü olan bir e, mitolojik yaratık, kahraman, organizma, neyse işte <laughs> o mitolojik bir şey. Ondan isimlendirilmiş çünkü iki tane yüzü var, iki tarafı var gibi. E, çiz, çizersek eğer şöyle bir JAK proteini var. Bir de bunun reseptörü var. Çok tombik çizdim reseptörü. Bu tarafta bir tane daha JAK proteini var. Ee, bu membranda normalde birbirinden uzakta duruyor. Şöyle membran diyelim. Hücre membranı. Normalde birbirinden uzakta duruyor. Ama bir sitokin gelirse buna, sitokin, bunun ligandı sitokin. Bunlar birbirine yaklaşıyor. Yaklaşınca da birbirlerini fosforle ediyorlar. Sonra fosforle etmeye devam ediyorlar. Şuraları da fosforle ediyorlar. Bunlar sitokin reseptörleri olmuş oluyor. Sitokin reseptörü. Bunlar da Janus kinase'ler. Kinase olduğu için e, fosforle etme özelliğine sahip e, her zamanki gibi. E, bu bunu fosforle ediyor, bu bunu fosforle ediyor. Sonra reseptörleri fosforle ediyorlar. Reseptörler de fosforle olduktan sonra buna e, neydi bu? Fosforlu olan kısımlar bağlanma yeri oluşturuyordu. E, buna bağlanma yerine gelen bağlanan proteinin adı STAT proteini. Bunun açılımı da Signal Transducers and Activators of Transcription. Yazayım mı şuraya? Signal Transducers yani sinyal iletici and Ne? Activators of Transcription'ın kısaltması. STAT. E, bu STAT bir yazmışız buraya. STAT bir'miş bu. E, buna da buraya da yine bir başka STAT bağlanıyor. Bu da STAT iki olsun. Bunların şu bağlanma kısımları yine S H iki domain. S H iki domain neydi? E, fosforlu olan tirozinlere bağlanan e, bölümüne, fosforlu tirozinleri e, tanıyan, ona bağlanan protein bölgesine S H iki domain diyorduk. Sonra efendim e, bu e, JAK'lar statları da fosforile ediyor. Bunlar da fosforlu oluyor. Ve fosforile olmuş statlar bir kompleks oluşturuyor. Nasıl? STAT iki, STAT bir. E, bu heterodimer olmuş oluyor. İki tane protein bir araya gelip bağlanıyorsa ve ikisi birbirinden farklıysa heterodimer oluyor. Eğer ikisi aynı olsaydı, STAT bir, STAT bir olsaydı o zaman homodimer olmuş olacaktı. Bu kompleks, STAT kompleksi nükleusa hareket ediyor ve nükleusta D N A bu. Hedef genlere bağlanıyor. D N A'da hedef genlerden nereye bağlanıyor? Sitokin responsive genes'lerin, yani sitokine cevap veren genlerin promoterlarına e, bağlanıyor. Şimdi e, bu olayın vücudumuzdaki karşılığı ne? E, sitokin fırtınası diye duymuşsunuzdur hep Covid zamanında. Virüs vücudumuza girdiğinde virüse e, aslında virüs e, vücudumuza zarar veren virüsten ziyade immün sistemin, yani bizim bağışıklık sistemimizin yanıtı oluyor. Bağışıklık sistemimiz virüse karşı sitokinler üretiyor ve bu sitokinler çok çok fazla üretildiğinde e, böyle bir e, sitokin yanıtı oluyor. Sitokine cevap veren e, genler var. Bunlar ne olabilir? İşte bağışıklık sisteminin e, vücudu virüsten temizlemek için gerekli olan genleri olabilir. Bunların üretimi oluşuyor. Eğer Çok fazla viral yükü varsa viral yüke bağlı olarak e, üretilen sitokin yanıtı da fazla oluyor. Bu yanıt fazla olduğunda mesela ne olabiliyor? İşte bronşlardan e, sıvı salınımı, işte akciğerin suyla dolması, bronşlarda çok fazla e, immün aktivasyon olduğu zaman o sıvı dolması gibi şeyler olabiliyor. E, bunlarla alakalı. Şimdi e, bir baştan bakalım. Sitokinler lokal mediator'lar, yani e, lokal olarak etki eden, hani vardı ya en başta sinyal mekanizmalarında anlatmıştık. İşte bazı sinyaller çok uzağa etki edebiliyor, bazı sinyaller yakına. Sitokinler lokal mediator'lar, yerel olarak yakındaki e, hücrelere etki ediyor. Sitokin reseptörleri e, büyüme hormonu ve prolaktine de yanıt verebiliyormuş. E, sitoplazmik tirozin kinazlar. E, şimdi buradaki JAK'lar sitoplazmik tirozin kinaz olarak geçiyor. Yani sitoplazmada gezinebiliyorlar ama burada e, sitokin reseptörüne bağlı haldeler. E, aynı, aynı zamanda tirozin kinazlar. Zaten burada S H iki bağlanmasından burada fosforlu olan amino asitin bir tirozin olduğunu anlıyoruz. Tirozini fosforlu ediyor bunlar, e, JAK'lar. E, stat proteinleri ise normalde sitoplazmada duruyor ama fosforlu olmuş sitokin reseptörüne gidip bağlanabiliyorlar. Bunlara latent transkripsiyon faktörü deniyor. Latent uyku halinde demek. Normalde uyku halinde duruyor ama kendileri transcription faktörler. Neden? Gidip işte e, genlerin promoterlarına bağlanıp o genlerin ifadesini regüle edebildikleri için transkripsiyon faktörleri. Ama e, uyku halinde duruyorlar. Aktive olmaları lazım ki ondan sonra gidip genlere e, bağlansınlar gibi. E, statların S H iki domainleri var. Oradan bağlanıyorlar dedik. E, JAK'lar statları fosforlu ediyor. Statlar sonra reseptörden ayrılıp homodimer ya da heterodimer oluşturup sonra nükleusa gidip hedef genlere e, yapışıyorlar. Bu yolağın inaktive olması için yine defosforile olması lazım. Fosfatazler gerekli onun için de defosforile olmaları için. Şimdi bu JAK-STAT ailesinin üyelerine bir bakacağız. Bunlar da bir aile tabi. STAT çeşitleri var. Ee, bağlanan sitokine göre farklılık gösteriyor. Sitokinler, sitokinler de çok geniş bir aile. Bir sürü bir sürü sitokin var. Ee, cytokine diye bakarsanız interleukinler var işte, interferonlar var, şunlar bunlar bir sürü. Onlar da bağışıklık sisteminin elemanları. Bağışıklık sisteminin hormonları diyebiliriz bunlara aslında.
Şimdi sinyal proteini, bal, e, ilgili JAK'ı ve statı ve oluşturduğu yanıtlar şeklinde bakabiliriz e, bu ailenin üyelerine. Şimdi interferon, interferon gamma çok güçlü bir e, sinyal e, proteindir bu interferon gamma. E, ve hemen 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 bütün viral e, invasion'da, bütün viral enfeksiyonlarda e, interferon gamma bir aktive olur illaki. E, bununla ilgili olan JAK'lar JAK bir ve JAK ikiymiş. İlgili STAT da sadece STAT birmiş. Bu arada büyük yazılıyordu STAT. E, yaptığı şey de makrofajları aktive etmek. Makrofajlar immün sistemin e, biliyorsunuz şeyleri, e, yiyici hücreleri gidip virüs enfekte olan hücreleri e, höpürdetmek suretiyle yiyorlar. Yine interferon gamma, pardon interferon alfa bu sefer. Bu da T Y K T I K bir diye bir şey ve JAK iki ilişkiliymiş. Burada STAT bir ve STAT iki ilişkiliymiş. Bu da viral enfeksiyonda hücre direnci yanıtını veriyormuş. Efendim, eritropoietin diye bir molekülümüz sadece JAK ikiyi aktive edip e, STAT beşi ilişkili. Bu da eritrosit üretimi. Yani yeni kan hücrelerinin üretimini e, sağlıyormuş. Prolaktin tin molekülü JAK bir ve iki. Bu da STAT beş. Bu süt üretimi ile alakalı. Yani bağışıklık sistemi değil, bebekler için süt üretimi ile alakalı. Growth faktör, büyüme hormonu. Yani bu da JAK'lar üzerinden, JAK iki üzerinden etkili. STAT bir Ve beş. Bu I G F bir üretimini tetikliyormuş. I G F bir üretimi. Bunu hatırlarsanız reseptör tirozin kinase'lerde growth factor ve I G F biri görmüştük. Ee, bu da iki, e, şeyin etkileşimi olmuş oluyor. Ee, granulocyte macrophage colony stimulating factor. <laughs> Şeyini uzun yazamadım. Granulocyte macrophage colony stimulating factor. Ee, J A K iki, STAT beş. Bu da granülosit, gran, granulocyte ve makrofajların aktivasyonu ile ve üretimi ile alakalıymış. JAK-STAT e, yolağı bu şekilde. Şimdi e, bir başka yolağa bakacağız. Bu bir başka yolakta bu enzim ilişkili e, süreçlerin e, sinyalleşmenin son örneği. T G F beta, İzmir İ B G, İzmir Biomedicine, açılımını asla yapamadığım İ B G diye araştırma merkezi var, UNAM gibi. İzmir'de böyle işte e, biyologların ağırlıklı çalıştığı bir araştırma merkezi. Orada Şerif Şentürk profesör arkadaşım var. O T G F beta çalışıyor. E, T G F beta üzerine bayağı e, uzman. E, önemli bir sinyal yolağıdır T G F beta. Hem kanserlerde hem büyümede. E, bu serin treonin hep e, tirozin kinase'lerden gitmiştik ya, bu serin treonin kinazlar ile etkili olan bir yolak. Şimdi e, şu membran olsun. Bu membranda şöyle bir yapı ikili. Bu iki çeşit T G F beta reseptörü var. Bu T G F beta reseptörü ama tip iki. Bir de tip bir var buna çok benzeyen yapıda. Bu da T G F beta reseptörü tip bir. Bunlar hücre membranında böyle birbirlerinden ayrık duruyorlar normalde. Sonra e, T G F beta sinyali geldiği zaman e, bir araya geliyorlar.
Şöyle dörtlü bir yapı oluyor. Tip bir ve tip iki reseptörler bir araya geliyor. Buna ligandın adı burada T G F beta. Şöyle membranı devam ettirelim. Şu hücre membranı. İki reseptör bir araya geldiğinde tahmin edeceğiniz bir olay gerçekleşiyor. Birbirlerini fosforile ediyorlar. Bu fosforile olduğu zaman hücrede kendi kendine açıkta dolanan bir molekül var. SMAD iki üç diye geçiyor. E, bu SMAD iki üç bununla fosforile oluyor. Fosforile olmuş reseptör bunu fosforile ediyor. Bu fosforile edilince bir e, kompleks oluşturuyor. Nasıl bir kompleks? SMAD iki üç şöyle. Bu SMAD dört ile bir araya geliyor. dört ile bir araya geliyor. Bunlar fosforile. Şu iki üç. Böyle bir yapı oluşturuyor. Ve sonra nükleusa gidip nükleustan T G F beta responsive genlerin promoterlarına bağlanıp burada e, gen ifadesini aktive ediyorlar. Şimdi yolak bu şekilde gerçekleşiyor. Detayına bakalım. T G F e, ne demek? Transforming Growth Factor. Transforming demek bir hücreyi bir şekilden bir başka şekle dönüştürebilen anlamına geliyor. Mesela normal bir hücre kanser hücresi oluyorsa transform oluyor. Veyahut da bir hücre başkalaşıyorsa yine transform oluyor. Oradan geliyor. İnsanda otuz üç çeşidi varmış. E, salgılanan dimerik proteinler T G F beta'nın kendisi de. E, gelişim aşamasında çeşitli hücre davranışlarını düzenliyor. Yani cellular development aşamasında. Erişkinlerde ise doku tamiri ve immün regülasyonda görevli T G F beta. Yine T G F beta bir de aktivin de var bu aileden. Aynı zamanda B M P diye bir üyesi var. Bone Morphogenic Protein. Morfojenik de yine morfo şekil demek, hücrenin şeklini değiştiren anlamında. Yani yine bir transforming durumu var. Bunlar serin ve treonin kinazlar. Şu T G F beta reseptörleri, bunlar serin treonin kinaz reseptörler. Bir araya gelince tetramer oluşturuyorlar. Şimdi SMAD ailesi var. SMAD ailesi de e, neydi açılımı ya? SMAD'ın açılımını şu an bulamadım. SMAD iki üç e, var. İşte bir, e, iki üç var. bir, beş var. E, sekiz var. Bunlar hep şey, e, hep böyle farklı SMAD'lar. SMAD dört ise ortak bunların hepsinde. Buna co-SMAD deniyor. E, bu ortak, diğer SMAD'lar değişebiliyor. Şimdi aktive olan T G F beta reseptörleri ve ligandları bu yolağın inaktive edilmesi lazım ya. İnaktive etmek için endositoza uğrayabiliyorlar. Endositozda işte clathrin coated vesicles daha önce görmüştük. Erken endozomlar bunları alıp böyle negatif feedback şeklinde e, sinyal yolağını sona erdirebiliyorlar. Bir de SMAD altı ve yedi varmış. Bunlar da inhibitory SMAD'lar. E, bunlar da reseptöre bağlanıp sinyali inaktive edebiliyorlar. Yani reseptöre SMAD iki üç bir beş sekiz yerine altı yedi gelirse o yolağı e, sonlandırmak için işe yarıyor. İşte reseptörleri inaktive edebiliyor. Veyahut da ubiquitin ligase getiriyor ki buradaki bir ubiquitin ligase'in adı Smurf. Şu şirinlerdeki. Biz de bununla bir, bir ara bir çalışma yapmıştık. Sırf ismini beğendiğimiz için, şirinler şeklinde Smurf olduğu için. Ee, bu bir ubiquitin kinase kendisi. SMAD'ları ubiquitinleyip işte inaktive etmek için kullanılıyor. Ya da e, fosfataz gelip e, şey yapabiliyor. E, fosfataz gelip sinyal yolağını sona erdirebiliyor. E, SMAD'ın ne olduğuna bir taktım şu anda. Söylemek istiyorum onu. Telefonumdan da bakamadığım için, çünkü telefonumdan kayıt aldığım için hemen size internetten bakayım. Açılımını bilmemekte çok haklıymışım. Açılımı yazmıyor. SMAD olarak geçiyor yani. Neyse, e, bu da böyle T G F beta yolağı da.